Merhaba arkadaşlar, Karıncam İzmir kanalına hoş geldiniz. Bugün bir biyoaktif kurulumumuz var. Teraryumu açarken kısaca bir de çekilişimiz var. Çekilişten bahsedeyim. Gene üç kişiye üç tarihliye çıkacak arkadaşlar. Birinci Messor kolonisi geliyor. Kendi bulduğum kraliçelerden şu an yaklaşık kırk işçi civarında. Messor kraliçesi ve yanında da şurada ekrana koyduğum setten vereceğiz. İkinciye de Companatus kolonisi vereceğiz. Yaklaşık beş on işçilik. Yine ufak bir set yanında. Üçüncüye de İzmir içi bir kraliçe, yanında da bir şeyler planladık. Videonun sonunda daha ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Orada şartlardan da bahsedeceğim. Şimdi kısaca bu teraryumumuzun özelliklerinden bahsedeyim. Bunu Ego Terra'ya kendim yaptırdım arkadaşlar. Şu şekilde üst kapak, üstten açılabilen havalandırmalı güzel bir şey oldu. Gayet sağlam bir maddesi var. Pleksisi güzel, hoşuma gitti. Şu üst tarafa iç kısımlarda ikişer üçer santimlik boşluk bıraktım ki direkt oraya bariyer sürdüğüm zaman karıncalar çıkamasın ve yan tarafa sürdüğüm zaman bariyer aşağı akıyor. Direkt üste sürmek istedim. Arka tarafında şu şekilde üç tane delik olmasını istedim. on iki milimetre dış çapı on iki milimetre olan tüpler tam oturabilecek şekilde. Ve formikaryum bağlarım. Diğerlerine daha sonra hani lazım olabilir gibisinden. Bu şekilde bir teraryum tasarlattık. Hadi şimdi içini doldurmaya geçelim.
Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hazırladık. bir iki hafta sürdü. Şöyle başlayalım. Burada yosunumuz var. Arkasında iki tane ufak dekorumuz var. Onun dışında burada lav taşlarımız var. Bir de dolomit taşlarımız var. Biraz daha süslendirmek için. Bunları da kaldıralım. Şurada torfumuz var. Kokopit torfumuz. Bunu burada biraz akvaryum kumu var. Bununla karıştıracağız bir miktar. Aktif karbonumuz var. Kömür yani. Mangal kömürü. Burada da lav taşı kırıklarımız var.
Şurada dekor malzemelerimiz var. Bunları doğadan buldum. Steril ettim. Ağaç kabuğu, yaprak, odun parçaları, taşlar, güzel malzemeler var. Şurada da ufak iki tane ağaç odun saksı var. Öncelikle kokopitimizle biraz kumumuzdan karıştıralım. Biraz aktif karbondan karışıma ekleyeceğiz. Şöyle küçüklerinden ufalıyorum. Dağılsın. Lav taşları, lav taşı kırıklarımızdan var. Bunları da buna ekleyelim. Bir karıştıralım bakalım. Kokopit baskın şu an. Biraz daha akvaryum kumundan ekliyorum. Kalan lav taşı kırıklarını da ekliyorum az bir miktar daha. Bunların hepsini arkadaşlar ben yıkadım. Sıcak suda beklettim. Doğadan bulduğum dekorları steril ettim kendimce artık. Yani güzelce yıkadım. Sıcak suyun içinde beklettim. Tekrar yıkadım. Yosunları da aynı şekilde. Ben doğadan aldım. Onları nasıl yapıyoruz? Onları da arıtma suyuyla, yani klorsuz olması gerekiyor. Hazır sular ya da arıtma sularla güzelce bir yıkadım. Sonra bir gün kadar bir suyun içinde beklettim. Tekrar bir güzelce yıkadım. Derken birkaç defa böyle yaptıktan sonra yeterli olduğu gibi içinde farklı bir şeyler kalmadı. Başka organizmalar vesaire. Ufak tefek illaki olabilir tabi ama genel olarak yok gibi. Bizim teraryumumuz kırk çarpı yirmi yirmi. Buraya şöyle yavaştan eklemelerimize başlayalım.
Teraryum malzemelerin hepsi satılıyor arkadaşlar. Eğer ben çok göze hitap etmesine önem veriyorum, parayı bir şekilde hallederiz diyorsanız hepsini satın alabilirsiniz. Ama yok ben bulmak da istiyorum diyorsanız hemen hepsini de bulabilirsiniz gerçekten. Coco Peat'i satın aldım. Akvaryum kumunu satın aldım. Lav taşlarını satın aldım. Ama bu taşlar ucuz şeyler. Aktif kömür yerine, şey aktif karbon yerine kömür kullandım direkt. Yosunları kendim doğadan topladım. Dekorlarımı kendim topladım. Asıl zaten fiyatı yükselten şeyler dekorlar oluyor. Bahsettiğim gibi teraryumu da yaptırdım. Teraryumu da yani eğer kendiniz de yapabiliyorsanız kendiniz yapabilirsiniz ama yaptırmak tabii daha makul gibi oluyor.
Çekilişe katılım şartları şunlar arkadaşlar. Videoyu izleyip videoyu beğenmek ve kanala abone olmak. Daha sonra Instagram Karıncam İzmir hesabıyla Instagram Karıncam İzmir Store hesaplarını takip etmek. Açıklamalara zaten linkini koydum. Ve daha sonra da bu videonun altına yorum olarak da Instagram hesabınızın ismini yorum olarak yazmak. Bunlar katılım için yeterli. Ayrıca İzmir'de olan arkadaşlar da yorumlarına İzmir olarak belirtsinler arkadaşlar. Çekiliş sonuçları on beş Temmuz'da on beş Temmuz'u açıklayacağım arkadaşlar. O zaman da takipte kalın. Gene Instagram hesabından ve video olarak paylaşırım. Kurulum tamamlandı arkadaşlar. Karıncalarımızı, krematogasterlerimizi aktardım. O kısımları videoya alamadım maalesef bazı problemlerden dolayı. İçeriye izopotlarımızı koydum arkadaşlar. Bir kısmını yediler, saldırdılar. Bakalım ne olacak, yaşayabilecekler mi beraber göreceğiz. Zamanla gene bunun ileride videolarını paylaşırım. Fotoğraflarını paylaşırım Instagram'da vesaire. Şimdilik rahatlar. Daha formikaryumlarına da yerleşmediler. Yan tarafta formikaryumlarına bağladım. Güzel bir Instagram hesabından paylaşmıştım. yirmi beşe yirmilik bir yutong formikaryum yaptım. Şimdilik içeride rahat rahat takılıyorlar. Keyifleri yerinde. Bakalım ilerleyen süreçlerde ne göreceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.